Merhaba. İktisada Giriş bir dersinin 8. ve son ünitesi olan kamusal mallar, dışsallıklar, asimetrik bilgi ve sosyal tercihle ilgili bir soruyu yanıtlamak üzere birlikteyiz. Sorumuz dışsal maliyetlerin varlığında hükümet müdahaleleri, vergiler konusuyla ilgili. Şimdi bir şekil üzerinden bize yandaki şekle göre devletin piyasada herhangi bir düzenleme yapmadığı durumda miktar ve fiyat bileşimleri aşağıdakilerden hangisi olur diye sorulmuş. Bu soruyu yanıtlayabilmek için arkadaşlar önce şekildeki bazı şeyleri anımsatmak gerekiyor size. Talep eğrisi, buna biz marjinal sosyal fayda eğrisi diyoruz. MSB dediğimiz marjinal sosyal faydası. Bu bir üretim veya tüketim faaliyetinde yararlanan kişilerin, yani doğrudan üretimden kaynaklanan veya onun etkisinden kaynaklanan faydasını ifade eder. MC eğrisi bildiğimiz bu marjinal özel maliyetini verir. Bildiğimiz bir malın bir ek birimini üretmenin o üreticiye yarattığı maliyeti ifade eder. MSC ise marjinal sosyal maliyeti ifade eder. Marjinal sosyal maliyet ise arkadaşlar, marjinal sosyal maliyet ise bir üretim mal ve üretim faaliyetinin marjinal özel maliyeti ile dışsal maliyetinin toplamdan oluşur. Ve bu şekilde piyasa hazırlanıyor. Dışsal maliyeti ise arkadaşlar bir mal veya hizmetin ek biriminin marjinal olarak tanıyor. Üretilmesi nedeniyle o mal ve hizmetin üreticisine değil de başkalarına yüklenen maliyeti ifade eder. Ve bu marjinal dışsal maliyette şu gördüğünüz iki eğrisi arasındaki farkı verir. Dışsal maliyet diye. Yani dışsal maliyet kabaca bir üretim veya tüketim faaliyeti ya da üretim faaliyeti nedeniyle daha şey yapalım. Üretici değil de başkaları tarafından yüklenen maliyeti gösterir. Şimdi eğer devlet piyasada düzenleme yapmıyorsa arkadaşlar, piyasa dengesi marjinal sosyal ya da talebin, marjinal sosyal yararın marjinal özel maliyete eşit olduğu şu taradığım noktada oluşur. Tamam mı arkadaşlar? Yani arz talep gibi düşünün. Dolayısıyla bu noktada üretim miktarı 250, satış fiyatı da 150 olur. Tamam. Buna göre baktığımızda bir kere miktar sıfır olamaz. Fiyat da zaten 250. Bunları geçiyoruz. 50, 200 ve geriye bir tek ne kalıyor? E seçeneğimizde miktar sırasıyla baktığımız için 250 doğru ve 250'lik üretimde 150 birim fiyattan satılır. Dolayısıyla doğru yanıtımız seçeneğimiz E seçeneği olacak.